Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar bugün yeni bir seriyle karşınızdayız. Bu serimizin ismi nedir? Bu serimiz Dubai'de ev turları mı?
Evet.
Dubai'de ev turları ama biraz da emlak açısından konuşacağız. Bu emlakın getirisi nedir? Dubai'deki evlerin fiyatları, ev sahibi olarak ne kadar kazanırsınız? Evinizi Airbnb olarak verdiğinizde ne kadar kazanırsınız? Ve ortalama ev fiyatlarından bahsedeceğiz. Öncelikle bu ev Marina'da yer alıyor. 1+1 bir ev.
Ne kadar hocam?
Evin büyüklüğü ne kadardı? Kaç square feet'ti? 750 square feet, yani 60 metrekare mi denk geliyor? 60-70 metrekare denk geliyor diyebiliriz. Bu evin bedeli nedir? Biraz da şöyle evi gezdirerek konuşalım. Bu evin değeri 1.7 milyon dirhem arkadaşlar. 1.7 milyon dirheme bu evi aldınız. Peki bu evin size kira getirisi ne kadar? Bu evin kira getirisi yıllık 110 bin dirhem. Ama bu normal bir kiracıya verdiğinizde 110 bin dirhem normal kiracıya verdiğinizde 10 binde servis charge denilen burada işte metrekare başına ödenen bir fiyat var. Bunu ödüyorsunuz. Aidat diye, aynen aidat diyebiliriz. Bu da yıllık sizin elinize geçen miktar normal bir kiracıya verdiğinizde 100 bin dirhem yapıyor. Peki siz bu evi normal bir kiracıya vermediniz. Diyelim ki anlaştınız, Airbnb olarak çalıştırıyorsunuz bu evi. Airbnb olarak çalıştırdığınızda ise ortalama kazancınız yıllık ev sahibi olarak 180 bin 200 bin dirhem arası bir rakam söyleyebiliriz. Yani neredeyse işte iki katına denk geliyor normal kiracıya vermenizde fark olarak. Şöyle etrafı güzelce bir göster. Burası marina. Marina manzarası zaten Dubai'nin bilinen, en çok bilinen yerlerinden biri burası. Şurada geçen tramvayı görüyorsunuz. Sol tarafında hemen Sheikh Zayed Road, yani metronun geçtiği yol var.
Can istiyorsan yavaştan başlayalım ya. Yatak odasından başlayalım.
Evet, gel.
Çek beni. Gidelim yatak odamıza gidelim Cihan. Burada Cihan gayet ferah bir yatak odamız var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi dışarı gören beyazlar içerisinde gerçekten yeni gelin evi gibi.
Beyazlar içerisinde bir ev mi?
<laughs>
Yeni gel. <laughs>
Gördüğünüz gibi bir yatağımız var.
Bence tasarımı güzel, parlak. Her şey temiz gözüküyor. Yani burası şu anda Airbnb yapılan bir ev arkadaşlar.
Airbnb aslında arkadaşlar. Bunun da detay videosu gelecek.
Tabii zaten bunun linkini vesaire bırakacağız.
Şuradan da balkona da geçiş var. Balkona geçelim Cihan.
Geçelim.
Gerçekten güzel. Güzel manzaralı. Burada marina görüyorsun. Burada işte hayat var. Şuraya bir çeker misin ya? Gerçekten.
Hayat. Hayat. Gerçekten hayat ya.
Deniz manzaramızı da gösterebilir miyiz?
Tabii ki deniz manzaramızı da gösterelim.
Şöyle ben bir yakınlaştırıyorum.
Şöyle iyice bakmanız lazım deniz manzarası için.
Arkadaşlar sonuç olarak manzara var mı? Var. Ben buna bakarım.
Bu deniz sayılır mı?
Abi canım bu göl. Ya marina bu.
Ama şeye bağlanan marina.
Marina bu. Ya canım bu marina yani. Denizde bu değil. Burası marina. Ama denizde gözüküyor. Şurası zaten neresi sen söyle. Söyler misin?
Burası arkadaşlar GBR.
Evet.
Gördüğünüz üzere burası Dubai'nin en popüler yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Hem marina olsun hem GBR olsun.
Evet.
Burası Dubai'nin en popüler yerlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Bu kadar.
Bu bölgede çok fazla Türk de yaşıyor bu arada.
Bu bölge Türkler de yaşıyor, evet. Genelde Türkler seviyor burayı.
Hı hı. Hı hı. Bu bölge zaten Sadaf evleri.
Sadaf evleri.
Aynen. Bu sarılar.
İstersen Cihan o tarafa da göster.
Şöyle şu tarafı da gösterelim.
Zaten otellerin Rixos olsun.
Tabii tabii burada Rixos hemen şu binanın arkasında Rixos, Hilton.
Rixos da burada.
Bu tarz otellerin daha fazla yoğunlukta bulunduğu bir yer.
Tabii ki. İşte burada oturma odamız var.
Evet, oturma odamızı tekrar gezdirelim şöyle.
Gayet mutfağa gezeceğiz.
Mutfağı gezmedik. Mutfağı da bir gezdir.
Bir oturma odasını anlatalım. Burada güzel bir koltuğumuz var.
Evet.
Burada Cihan en çok beğeneceğin şeylerden bir tanesi manzara.
Tabii ki.
Gerçekten. Çevirirsen manzarayı.
Açık. Açık olması daha güzel. Manzara gözüküyor, geniş açı.
Evet, manzara gayet gördüğünüz gibi. Burada bir televizyonumuz var. Şu benim favorim Cihan.
Zaten onun için tasarlanmış o.
Gerçekten. Ama sence bu tarafa baksa daha iyi olmaz mıydı? Şu şekil.
Yani kendi de yapabilirsin onu. Çok zor değil. Sen dönüyor zaten.
Evet, tabii ki. <laughs>
<laughs> Şimdi mutfakta ben geldiğimde buzdolabı nerede diye sordum. Buzdolabı şeymiş.
Gömülü.
Gömülü. Tezgaha şeye gömülü. Burada buzdolabı, dolaplar. Çünkü sonuçta burası bir Airbnb evi. Airbnb evi olduğu için de sizin kendi yemeğinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Bu sebeple işte burada mutfakta kullanılacak işte şampanya bardakları vesaire, işte tabak çanaktır, her türlü her şey ocağı vesaire işte şeyleri burada.
Ocak. Ocak burada. Fırın, ocağı, her şey burada zaten.
Yani sonuçta Airbnb'ye geliyorsunuz. Kendi yemeğinizi yapmanız gerekiyor. Mikrodalgadır, işte ekmek ısıtıcısıdır, kupalardır.
Ben açık mutfağı seviyorum Cihan. Sende bir halim var, hatırlıyor musun?
Tabii ki. Şuradan hazırlayıp ne veriyorsun lan?
Ben sana buradan vereceğim. Nevale'yi, rakıyı, tavuğunu sana oradan vereceğim.
<laughs> Ne vali şuradan?
Sen de balkona getireceksin.
Sen de kızlara servis yapıyorsun oradan.
Ya. <laughs>
<laughs> Evet. Anlatmadığımız bir yer kaldı mı? Şey kaldı. Şurada bir tane daha banyo vardı. Onu söyleyelim. Şurada bir tane daha banyo. Banyo mu tuvalet mi bu? Tuvalet. Bu bir tuvalet.
Sen nereden anlatıyorsun şimdi?
Onu doğru. Lavabo ve bir tuvalet. Oraya mı bakmam gerekiyor? Neyse. Stanley Kubrick mesela kardeşim.
Evet. <laughs> Burada Cihan iki tane şey var aslında. Onu anlatabilirsin.
Burası çamaşır.
Kapı kolları bana çok farklı geldi Cihan. Kapı kolları.
Uçaktaki kapı kollarına benziyor bu arada biraz daha. Çamaşır makinesi. Yine aynı şekilde gözden ırak görünmemesi daha iyi. Sonuçta Daha hoş gözüküyor yani. Burada da zaten ev için kullanılan çeşitli ekipmanlar var.
Buradaki banyoyu gezdik mi?
Şu banyo gezmedik.
Banyoyu gezelim. Oraya gezelim.
Aynen, şu banyoya gezelim. Burada dolaplar, işte kıyafet. Aynen. Bu da evin tek banyosu zaten. Burası. Ebeveyn banyosu da diyebiliriz buraya. Odaya dahil. Burada bu arada kaç kişi konaklayabiliyor? Bu dairede, yani Airbnb olarak geldiğinizde bu şu anki gösterdiğimiz dairede 4 kişiye kadar konaklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anki günlük fiyatları tabii ki değişir. Yani sezona göre, işte diğer Airbnb'lerin durumuna göre vesaire fiyat değişiklik gösterir. Ama 4 kişi geldiğinizde gayet makul fiyatlara burada tatile gelebilirsiniz mesela. Otellerden daha ucuza kaldığınıza eminim. Hem de ev ortamı. Kendi yemeğinizi yapıyorsunuz. Kendi arkadaşlarınızdasınız.
Misafir getirme falan daha kolay olabilir.
Yani misafir getirme tabii.
Otellerde
Otellerde tabii şey isterler. Ama 4 kişi kaldığında da mesela 4 kişi kaldığında mesela atıyorum bir gece bir arkadaşını getirmek istedin.
sen daha iyi bilirsin. Sen daha iyi bilirsin.
Olabilir mi böyle bir şey? 5. Olamaz değil mi?
Why not?
Ha, why not diyor, why not diyor değil mi?
Vay, aynen.
Olabilir. <laughs> Yani neden olmasın? Çünkü yani şurada gözünüzün önünde JBL var arkadaşlar. Gayet bir insan arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz yani. Hani al getir senin olsun hepsi <laughs> diye düşünebilirsin.
Oradan alacağız geleceğiz yani. Evet arkadaşlar.
Bugün yeni bir serimizin başlangıcındaydık.
Evet.
Yeni bir serimizin ilk videosuydu bu. Ev videoları, ev turları videosu.
Bunun devamı gelecek arkadaşlar.
1+1'den başladık. Ya kendi evimizde çektik ama şimdi o sayılmaz.
1+1, 2+1.
Artık 1+1'den başladık. Nereye kadar gideceğiz? Anlat.
Arkadaşlar saraya kadar gideceğiz.
Gideceğiz mi?
Saraylara kadar gideceğiz gibi düşün.
Sarayları var, yatları katları var diyorsun ha?
Pal. <laughs> Her şeyimiz var. Yatların da aynı şekilde canım. Daha lüks yatlar da gelecek.
Tabii ki.
Çünkü Dubai'de hayat bu.
Ya biz bunları niye çekiyoruz? Bir, Dubai'de ev almak isteyenler olabilir. Sonuçta burada bir yatırım fırsatı var.
Kesinlikle.
Türkiye'ye uzak değil. 3 saat, 4 saatte gidip gelebildiğim bir yer. Yatırım fırsatı var. Kazandığım para belli. Burada rakamları da söyledik. İkincisi Dubai'nin lüksünü göstermek. Amacımız biraz da bu. Yani burası marina bölgesi. JBL bölgesi.
Bir de bunlar izleniyor canım. Bu lüks şeyler, ev turları, araba turları, bunlar izlenen şeyler arkadaşlar.
Yani böyle, yani en azından Dubai'de olduğumuzu hem herkes görsün, hem ya bak ne güzel evler varmış işte, belki yatırım olarak düşünenler olur.
Ben burayı çok beğendim bu arada. Manzarası çok hoşuma gitti canım.
Yani düşünenler olur mesela, güzel. Yıllık 100 bin, 110 bin. Bunlar güzel paralar.
Güzel para.
Neden olmasın? Gelen arkadaşlara da yatırım fırsatı, yatırım için düşünmek isteyenler de 10 milyon TL, yani baktığında 10 milyon TL bir İstanbul'daki bir izbe bir ev 7-8 milyon TL olduğunu düşünürsen eğer, burada Dubai'nin işte neresindeyse şeyindesin.
Bu arada bu evin değeri TL olarak 10 milyon TL. Şey yapılır mı sence? Mesela atıyorum Türkiye'de 2 tane evim var. Sattın.
İkisini sattım, bir tane buradan aldım.
Buraya kiraya verdin. Türkiye'de yaşıyorsun. Bakar mı sence para?
Yani çünkü döviz geliyor arkadaşlar size. Şimdi biz şöyle diyelim. Biz Dubai'ye geldiğimizde dirhem kaç paraydı?
2.
2.40'tı. Bak 2.40'tı. Arkadaşlar şu an dirhem rekor üstüne rekor kırıyor. Şu an benim hatırladığım 7.9 olması lazım. Yanılmıyorsam 7.9. Düşün bak. Yani 2-3 katı, neredeyse 3 katına kadar bir artış var.
Neden olmasın? Siz evi bir kere alıyorsunuz. Sonrasında sizin aldığınız kira sürekli değer artıyor TL karşısında.
Why not?
Bu yatırım fırsatlarını değerlendirin. Yine aynı şekilde daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Bir şey yok. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Şef Ahmet sizleri seviyor. Görüşürüz.